Merhabalar. Öncelikle adınız nedir?
Adım Selahattin Dağlı.
Ne işle meşgulsünüz Selahattin Bey?
Ben Belmond Otel'in müdürüyüm.
Anlıyorum. Peki kriz yönetimi hakkında bir bilginiz var mı?
Fazla bilmem ben böyle şeyler demek anlamam ben.
Peki kriz yönetimini en kolay nasıl çözebiliriz?
Paran olsa çözersin.
Anlıyorum.
Hmm.
Peki kriz yönetiminde gerekli maddeler nelerdir? Yani bu krizi nasıl ele alabiliriz?
Krize dikkat edeceksin, fazla para yemeyeceksin. Ee, ne bileyim, yorgan, yorganına göre bacağını uzatacaksın. Fazla fazla bir şey yok yani. Tas kebabı yiyeceksin, makarna yiyeceksin. Öyle idare edeceksin.
Peki bunu çözmek için en etkili yöntem sizce nedir?
Bunu çözmek için mesela diyelim ki on milyar kazanırsan üç milyar yiyeceksin. Para biriktireceksin, bir kenarda olacaksın. Başka yapacak bir şey yok.
Peki geçmiş hayatınızda krizlerinizi nasıl yönettiniz Selahattin Bey?
Geçmiş hayatımda e, krizi kendi kendime yarattım ben. on milyar kazanırsa yirmi milyar yedim, açık verdim. Ondan sonra battım işte, bu seviyedeyim şu anda.
Yani nasıl yönettiniz krizleri?
Zaten doğuştan krizdeyim ben. Hiçbir zaman aşamadım.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Bir şey değil.